Seni tanımıyorum.
Sen iki sefer
Ah bravo, helal olsun sana.
Vallahi bak, ben bir sefer adam alsın tanırım.
Vallahi geçen.
Balıkçı.
Efendim buyurun abi.
Niye bak balıkçı?
Hem canlı hem heyecanlı abi.
Şehrin canlı balıkları burada.
Ne kadar gelir?
Bir kiloya yakın ya. Abi kilo fazla gel. Ne kadar olsun? 2 kilo.
Yok yok canım.
Arif dayı
Ha yeter.
Onu nerede şokluyorsun? Kaç para?
295, 290 ver abi.
Hangi köyden?
Arpacı köyü abi.
Su şehri, su şehri.
Şehir Arpacı köyü.
Vallahi yüksek paraları. Belki parası gümledi gümledi gümledi.
Şimdi ben sana şimdiden bir şey söyleyeceğim. Şimdiden. Cenab-ı Allah ömrümüz olursa, sağ olursa, Cenab-ı Allah bir keder vermezse seneye
İlyas, masalar kaç lira? Fiyatlarını da söyle.
Amca.
Ben sağ borcum olsun.
Efendim.
299 diyorsan 300 verdim ya.
Teşekkür ederim. Halama değil ben arasın mı? Ben nereden bunu söyleyeyim. Hadi görüşürüz. Halamla numaram vardı. Tamam.
Canlara balık.
Tamam amca, görüşürüz.
Sağ ol.
450 var, 550 var, 900 var. Yerin yakın 2 metre, 2,5 metre.
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk, sağ ol.
Benim tezgah aşağıda, çocukları bir çek tezgahla beraber.
Biliyorum.
Karşılaştığımız konuşuyoruz. Peki biz her karşılaşmamızda konuşuyoruz. Ama eskiden de ben
Adama dedim Ahmet Masacı'ya benziyor ama gibi.
Hanımı gördüm orada.
O yeni geldi o da.
Ha,
Burada mısın?
buradayım ha. Ne zaman geldiniz?
Bugün geldik, yarın dönüyoruz.
Niye öyle acele?
Dur, durdurayım şunu.
Sen nerede bilmiyorlar. Araba park yeri var.
Sağ ol.
Yukarı tut, yukarı milleti hep çek.
Ya, hepsini görüyor, hepsini görüyor.
Allah çektirmesin. <laughs> Evet.
Amin amin. Aynen.
Siz hangi köyden?
Biz Hacı Hasan köyündeniz.
Hacı Hasan.
He, Allah kolaylık versin sana.
Hacı Hasan'a selam söyleyin.
Aleyküm selam.
Allah da dediğim gibi bereketin 13 kesi işte ya. Hayırlı günler abi.
Şey var buradan al.
Ne? Hoş geldin. Hoş bulduk, sağ olun. Çekime devam.
Ramazan abi yanlış olmuş. Benim de
Eyvallah, eyvallah. Canlı değil.
Araba var, Selahattin abi var, Cemre var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Niye canlı yapmıyorum biliyor musun? Canlıyı dik çekiyorsun. Ben geniş çekiyorum.
Şu anda video yapıyorum.
He, televizyonda tam ekran oluyor ya.
Tamam.
Ben o yönde şey yapıyorum.
Yunus Bey de al şeye.
<laughs> Hadi.
Konu ne?
Pazarın şahıdır.
Estağfurullah.
Niye abi estağfurullah maşallah.
Pazar, ha merhaba, hoş geldin. Pazarın kralı bu.
Beni de tanıyor da unuttu. <laughs> Yunus abi, el kalsın olsun be.
Ne var ne yok, iyisin.
Çekime devam.
Gördün mü abi?
Yok, telefonu şey etme.
Ha çekmiyor.
Mevlüt mü yapıyorsunuz?
Ha yarın mevlütümüz var. Buyurun gelin.
Göksel görüşürüz.
Abi nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın.
Kalite bizden sorumlu biliyorsun.
Birkaç tanenin fiyatını söyleyebilirsin yani.
Zeytin peyniri var 400. Ye bakayım. Ye o.
<laughs> Eyvallah.
Gülme ne gül. Akşam paylaşacağım ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Buradayım, dolaşıyorum. <laughs>
İyi.
Sevgiler Ali Baba.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsın Ali Baba?
Sağ ol, teşekkürler.
Eyvallah, eyvallah.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Göçmen Hüseyin Park'ta Türk Telekom emeklisi. Hoş geldiniz memleketimize.
Biz herkesi çekmiyoruz.
Yolunuzun ama yolunuzun tepesi benim dedemin yeri. Haydi bir de
Hadi hayırlı işler.
Yunanistan'dan gelmiş bak.
Baba, köyde o gelmedi bu. Ot biçiyor, ot biçiyor. Ali Efendi hoş geldin.
Hoş bulduk. Görüşürüz.
İyiyim soran
Ararsın beni.
Ali abi ne haber, nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın.
Ne haber abi?
Kavun kaç lira?
25 kilo.
Pahalı gibi geldi bana.
Sıkıntı yok abi. Sen para vermeden verin.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkürler.
Kavun ya abi.
Görüşürüz.
Ali abi görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Bekir abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Yolculuğun geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür iyiyim.
Allah iyilik versin, hoş geldin.
Sağ ol.
Ne zaman geldin?
Bugün.
Bugün iyi, hoş geldin tekrar.
Yarın kaçıyorum.
Niye haydi?
Öyle icap etti.
Ya gel misafirim ol, niye kaçayım?
Başka zaman.
Peki, hadi sağ ol.
Görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Selam Ali'ciğim, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol gülüm, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Seni unuttu mu ya vallahi.
<laughs> Nasıl unutursun la? Ablam.
Neyse sana hayırlı işler.
Allah razı olsun Ali'ciğim, teşekkür ederim.
Şey değil. Merhaba.
Yedekler var, borsalar var, banyo lifleri, banyo keseleri, deri kemerler, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali Başkan, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne haber ya?
Eyvallah, sağ olasın. Bu tezgah senin herhalde.
Öyle şey, sanki çıkmazsa biz.
Dur geliyorum, geliyorum. Neyse görüşürüz.
Sen eski toprağa koy, bırak yenileri.
Kim ablamızı tanır?
Annem.
Annen mi?
Annem. Annem. Çek bakalım. Tamam, grubun ben
Sağ ol.
Ne yapıyor? Ne zaman geldi?
Bugün geldim. Ahmet.
Abi işte güzel Alucra'mızdayız, vatanımızdayız, toprağımızdayız. Sevgiler, saygılar sunuyoruz.
Çekiş mi yapıyor?
Aynen, aynen.
Arkadaşlarımıza selamlar olsun, sevgiler, saygılar olsun. Eyvallah, eyvallah. Ali Baba sevgiler, saygılar olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Götür İstanbul'a.
Bay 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 bay.
Tüm dostlara Selam götür.
Görüşürüz.
Ali sağ ol. Ali'ye koluma sağlık.
Sağ ol.
Ne güzel yansıtayım buraları.
Sipariş yap da gideyim daha.
Ali abi, ne haber? Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Video çekiyorum. <laughs> Görüşürüz. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Ne haber?
Burada mı çalışıyor?
Yok.
Tezgahtarlık yapıyorsun.
Burada her yer bizim abi.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Görmüyorum.
Sen ne yapıyorsun? Canlı yayın devam.
Yok, canlı değil, normal.
Ha, iyi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Eyvallah, sağ olasın. Bugün. Hayırdır? Yarın gidiyorum. Biraz rahat.
Plakalara sahibi. Aracınızı acilen bulunduğu yerden lütfen kaldırınız.
Hiç çocuğu yok partinin elinde.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne var ne yok?
El kalsın, ne olsun. Ha.
İyi, Allah iyilik versin.
Sağ ol. Görüşürüz. Topçap. Selamünaleyküm.
Selam Ali abi. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Ne yapayım, nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim, sağ olasın.
Allah iyilik. Abi ne demek? Başımın üstüne yerim var.
Eyvallah, sağ olasın. Görüşürüz.
Merhaba efendim. Hoş
Ha, hani fiyatları söylemedin.
Şunu almayın.
Abi ikişer buçuktan hesap et.
Tamamen ceviz tahtası. Orijinal ceviz. Şunlar da orijinal ceviz. Şu çam. Ama çam cevizi o küçükler birer buçuk lira. Büyük yemek sehpalarımda oluru 4 lira.
Eyvallah, sağ olasın. Görüşürüz.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Saygılar, selamlar.
Eyvallah.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Çekime devam.
Ne zaman geldin?
Bugün. Yarın gidiyorum. Abi görüşürüz, bir dahakine daha rahat görüşürüz. Sağ ol.
Buralardasın.
Eyvallah, sağ ol. Çekime devam. Paparazzi yakalar.
Vay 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 hadi.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ne haber?
Nasılsın, iyisin?
Salatayı yıkayayım da koskoca koyun ağası salatayı yedi de.
Ya hıyar yıkayayım desene. <laughs>
Ben bunu atıyorum.
Hayırlı pazarlar Ali abi.
Konuşabilirsiniz. Video çekiyorum şu anda.
Çekiyorsun biliyorum,
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ben ne konuşayım, ne bileyim de.
İlginden alakandan.
Görmediklerine selam söyle.
Ağamı
Görmediklerime selam söylerim. Allah'a emanet olsun hepsi de. Halil salata yiyor.
Bütün vatandaşlarımıza selamlar.
Merhaba Allah. Eyvallah. Halil abi görüşürüz.
Görüşürüz abicim. Çok teşekkür ederim.
İyi.
Sağ olasın.
Bu hanımın da burada mı Ali?
Burada.
Nerede kalıyorsunuz?
Kemallı'da.
Niye Kemal'da kalıyorsun abla? Şöyle.
Tamam mı kanki? Nasılsın Ali abi?
Eyvallah, sağ ol. Az kaldı vuruydun ha.
Ali Koyuncu.
Hop dedik.
Ne haber Ali abi? Hoş Ne haber Ali abi?
Eyvallah, sağ olasın.
Hoş geldin.
Ali abi kolay gelsin.
Sağ olasın. Merhaba. Merhaba. Hamza hiç aklımda yok, sen yoktun, seni buldum. <laughs>
Vallahi billahi beni şaşırdın, karşıdaydım. Nereye gitti? Aile de buradaydı.
Kim buradaydı?
Aile de buradaydı ya. Çocuklar falan. Yanında kimse yok mu?